Leman dergisinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e yönelik karikatür yayınlanmasına siyasilerden peş peşe tepkiler geldi. A Haber yayınına bağlanan AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Leman dergisinin karikatürlü saygısızlığına sert tepki gösterdi.
Leman dergisinde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'le ilgili yayınlanan skandal karikatüre siyasilerden ard arda tepkiler geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, A Haber'e katıldığı programda yapılan saygısızlığı lanetledi.
Tabii ki Peygamberimize ve Hazreti Musa'ya yapılan bu saygısızlığın hiçbir şekilde tolere edilmesi söz konusu değil. Bu lanetli bir eylemdir. Bunu en açık bir şekilde lanetliyoruz. Tabii biz öncelikle bir siyasi parti olarak bu nefret suçlarına karşı çok net bir duruş sergiliyoruz. Ama tabii ki bu sadece burada kalmayacak. Bununla ilgili tabii ki hukuki haklarımızı da kullanacağız.
Yayına bağlanan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Leman dergisinin geçmişte de benzer yayınlar yaptığını, ifade özgürlüğünün kapsamını ise anayasanın belirlediğini söyledi.
Çirkin karikatürle ilgili olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı adli soruşturmayı başlattı. E, altı kişi hakkında gözaltı kararı var. Derginin imtiyaz sahibi ve genel yayın yönetmeni hakkında, yazı işleri müdürü hakkında, müessese müdürü hakkında, grafikerler ve e, karikatürü çizen hakkında. E, burada özellikle bunu düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmek bir kere mümkün değil. Bu düşünce özgürlüğüne girmez. Her bireyin kutsal kabul ettiği değerlere saygı göstermek sadece bir ahlak kuralı değil, aynı zamanda toplumsal barışın, hoşgörünün ve birlikte yaşama kültürünün vazgeçilmezidir. Dolayısıyla bu çerçevede halkın dini değerlerini alenen aşağılamak e, ceza kanunumuza göre de kanun koyucu tarafından suç sayılmıştır.
Skandal karikatüre Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da sert tepki gösterdi. Hukuk çerçevesinde hesabı sorulmalı dedi.
Ne Kur'an'da ne de sünnette, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde, hayatında başkalarının e, inancına e, saygısızlık, e, saygısızlığı hiçbir şekilde tasvip e, etmemektedir. Ne Kur'an tasvip etmektedir, ne sünnet, e, Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri tasvip etmekte, tam tersine engellemektedir. İslam alemi olarak hiçbir şekilde başkalarının inancına saygısızlık yapmayız ve inancımıza da saygısızlık yapılmasına asla müsaade etmeyiz. Dolayısıyla e, biz diyoruz ki E, hukuk çerçevesinde hukuk çerçevesinde yapılan bu saygısızlığın mutlaka hesabı sorulmalı e, ve e, hak ettikleri cezaları almalılar.
A Haber ekranlarından tepki gösteren bir diğer bakan da Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'di. Bu skandala imza atanların başkalarının haklarına saygı duymayı öğrenmeleri gerektiğini söyledi.
Sonrasında yaptıkları açıklamada bu tepeden e, bakan tarzlarını devam ettiriyor olmaları, yani bundan rahatsızlıklarını ifade edenleri, e, bunu eleştirenleri veya buna dikkat çekenleri provokatör olarak tanımlamaları, e, hani özrü kabahatinden büyük diye tanımlayabileceğimiz bir durum. Üzüntü verici, gerçekten çok üzüntü verici. E, bir şekilde birilerinin bu insanlara, başkalarının haklarına, başkalarının düşüncelerine, inançlarına saygı duymayı e, öğretmesi lazım. Öyle tahmin ediyorum, öyle diyorum, öyle düşünüyorum.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Leman dergisinin saygısızlığına tepki gösterdi. Sosyal medyadan paylaşım yapan Fidan, İslam'a ve Müslümanlara yönelik kin ve düşmanlığı körüklemeye çalışan her türlü zihniyete karşı yurt dışında da kararlılıkla tavizsiz şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz dedi. Bakan Fidan paylaşımın devamında mizah maskesi ardına saklanarak Peygamber Efendimiz'e yönelik gerçekleştirilen ahlaksız ve provokatif saldırıyı en ağır şekilde kınıyorum. İnançlarımıza, kutsallarımıza ve asırlardır yaşattığımız temel değerlerimize yönelik bu nefret suçunu işleyen ve toplumsal huzurumuzu hedef alanlar adalet önünde mutlaka hesap vereceklerdir ifadelerini kullandı.